Yurdun her köşesinde depremzedeler için yardım toplanıyor sevgili izleyiciler. İhlas Vakfı da seferber oldu. Türkiye'nin her yerinden toplanan yardımları depremzedelere ulaştırıyor. Hemen Maraş'a, Paşa Alyurt'a döneceğiz. İhlas Vakfı'nın çalışmalarını aktaracak.
Evet, şu anda Kahramanmaraş merkezdeyiz. Depremin en fazla etkilendiği bölgelerden birindeyiz. Burası on iki Şubat ilçesine bağlı olan Cumhuriyet Ortaokulu bölgesinden biri. Burada yardımlar şu anda gerçekleştiriliyor. E, özellikle depremzedelere burada düzenli olarak yardımlar yapılıyor. Bu yardımları gerçekleştiren İhlas Vakfı Genel Koordinasyon e, sorumlusu olan Hasan Can Korkmaz da şu anda yayın konuğumuz. Efendim, buradaki depremi duyar duymaz olay yerine geldiniz ve burada da görmüş olduğum kadarıyla gece buradaki insanlara, depremzedelere, bu depremden etkilenen vatandaşlara yardımlar gerçekleştiriyorsunuz. Bu yardımlar nasıl gerçekleşiyor? Birazcık detayları, nasıl buraya geldiniz, nasıl vardınız? Birazcık bize anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Öncelikle e, devletimizin, milletimizin başı sağ olsun. İnşallah geride kalan, şu an enkaz altında olan vatandaşlarımıza da bir önce kavuşmak, ulaşmak nasip olur. Biz de İhlas Vakfı olarak bu haberi aldığımız ilk andan itibaren reaksiyona geçtik, harekete geçtik ve e, tırlarımızla, yardım tırlarımızla bölgeye intikal etmek istedik. E, Salı günü akşam on dokuz saatlerinde ilk yardım tırımızı e, İstanbul'dan yola çıkardık. İlk yardım tırımızın Kahramanmaraş'a ulaşması yaklaşık yirmi altı saat sürdü. Dün akşam e, gene yirmi bir saatlerinde buradaydık ve bu okulda öncelikle yardımlarımızın tasnifli bir şekilde bırakılmasını temin ettik ve bugün sabah itibariyle de bu yardımlarımızı burada ihtiyaç sahibine, gerçek ihtiyaç sahibi vatandaşları bizzat okulun e, idaresiyle beraber dağıtmaya çalışıyoruz. E, aynı şekilde durmuyoruz tabii ki. Şu an ikinci, üçüncü, dördüncü hatta beşinci tırlarımız da yolda. Onlar da en kısa süre içerisinde bugün tekrardan buraya intikal edecekler. Oradaki malzemelerimizi, kuru, kuru bakliyat, gıda, su, temel ihtiyaçların hepsini inşallah en kısa sürede buradaki vatandaşlarımıza e, buluşturmaya çalışacağız. Biz de afetin yaralarını İhlas Vakfı olarak sarmaya çalışacağız. Hep birlikte e, burada gönüllerimizin bize ulaştırmış oldukları bağışları ihtiyaç sahiplerine gerçekten teslim etmek için gayretle çalışıyoruz, çabalıyoruz.
Peki bu yardımlar e, saat kaç? Yani buraya ne zaman vardınız? Bu yardıma vardıktan sonra e, yardımlar ne zaman, ne zaman başladı? Birazcık bize bunları da anlatabilir misiniz?
Tabii ki e, biz salı günü saat on dokuz itibariyle İstanbul'dan ayrıldık. E, ben ve bir arkadaşımla beraber, tırla beraber geldik biz de. E, yaklaşık yirmi altı saat sürdü yolculuğumuz. Tabii malum e, depremden kaynaklı bazı yerlerde de ister istemez yolda kapalıklar söz konusuydu. Ama elhamdülillah dün gece saat dokuz civarında buraya ulaştık. Ulaştıktan sonra da tekrardan bu okulda depo olarak gördüğüm için yardımlarımızı çıkarttık. Daha sonra bunları ayırdık, tasnif ettik. Kuru gıda, ihtiyaç, çocuk kıyafeti, bebek bezi gibi. Tasnif ettikten sonra buradaki çevredeki halka, muhtarlar aracılığıyla duyurduk ve bugün sabahta e, tek tek vatandaşlarımızın gelip buradan almasını, gerçek ihtiyaç sahiplerine ulaşmasını temin ettik. Bölgenin de gerçekten daha önce çok fazla, e, daha önceki konuda buraya yardıma ihtiyacı olduğunu duyduğumuz için buraya aktarmayı yaptık.
Peki beşinci, altıncı tırlar dahi bu bölgeye şu anda sevk ediliyor galiba. Yoldalar şu anda değil mi?
Evet, diğer tırlarımız da yoldalar. Bir tanesi Bolu'dan hareket etti dün akşam itibariyle. Bir tırımız Denizli'den hareket etti. Gene İstanbul'dan hareket eden iki tane tırımız var. Onlar da inşallah şu an Ankara'ya geçmişler. Ee, Konya'da olanlar var. Ee, büyük bir aşkla, şevkle, heyecanla buraya gelmeye çalışıyorlar. Bölge halkının ne kadar yanında olabiliriz, ne kadar çok vatandaşlarımızın acılarını unutturabiliriz, onlara destek olabiliriz. Hep bunun gayesindeyiz İhlas Vakfı olarak. Aynı diğer S T K'larımız, devletimiz, milletimiz gibi bu çalışmaları yapmaya çalışıyoruz. Çorbada bir nebze olsun, bizim de tuzumuz olsun istiyoruz. Aşkla, şevkle bu arkadaşlarımız da yolda gelmeye çalışıyorlar. Dualarını istirham ediyoruz bütün milletimizin ve devletimizin.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır efendim?
Yani biz çok güçlü bir milletiz. İnsanlarımız, vatandaşlarımız çok kadirşinas, çok Ali Cenap. Biz yolda gelirken bunu gördük. Gerçekten buraya akan tırların, yardım tırlarının sayısını sayamazsınız. O yüzden inşallah bu zor günlerin üstesinden de hep birlikte, hep beraber millet olarak, devlet olarak geleceğiz. Allah-u Teala e, rahmet, e, vefat edenlere rahmet eylesin. Geride kalanlara da sabırlar ihsan eylesin diyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet, biz de sizin yapmış olduğunuz bu yardımlardan dolayı e, T G R T Haber ekibi olarak burada bir vatandaş olarak, daha doğrusu muhabir Paşa Alıt olarak teşekkür ederiz. Evet, öncelikle şunu e, ifade etmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar burada yardımlarını alıyor. Depremzedeler etkilenen, özellikle bu depremden etkilenen depremzedeler şu anda görmüş olduğunuz gibi yardımlarını alıyorlar. altıncı, beşinci, altıncı tırlar dahi e, burada şu anda yer aldığını ifade etmişti e, Hasan Can Korkmaz. E, ve burada yapmış olduğu çalışmalarda da şu anda görüyoruz ki burada özellikle birçok e, birçok bölgede şu anda yardım edildiği gibi burada da Cumhuriyet Ortaokulu'nda da depremzedelere yardım kampanyası şu anda yardım doğrusu e, devam ediyor. Buradaki yardımlar şu anda gerçekleştiriliyor. İşte görmüş olduğunuz gibi burada yardım alan vatandaşları da görüyoruz. Yardım alan vatandaşlar içerideki kuru bakliyattan tutun birçok temel besin, gıda malzemesine kadar, ürününe kadar birçok malzemeyi burada temin edebiliyorlar. Cumhuriyet Ortaokulu'nda burası on iki Şubat ilçesi ve depremin en fazla etkilendiği merkez bölgelerden birisi. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi vatandaşlar burada e, İhlas Vakfı'nın burada oluşturmuş olduğu, kurmuş olduğu malzemeleri, buraya getirmiş olduğu malzemeleri, İstanbul'dan yola çıkan e, tırlardan getirmiş olduğu malzemeleri burada şu anda e, alıyorlar. Temel besin, gıda malzemelerinden tutun da buradaki birçok temel yaşamını sürdürmeyi sağlayacak olan malzemeleri, ürünlere kadar birçok malzemeden buradan e, faydalanabiliyorlar diyelim ve buradan sözü tekrar size bırakalım.
Peki, çok teşekkürler Paşa.